Malatya'da biz özellikle barınma sorununu çözebilmek adına konteynerler getirdik. Sürecin devamında da konteynerlarda çıkabilecek sorunları yerinde çözebilmek için buraya da yine görevli olarak geldik ve her bir konteyneri tek tek gezerek her birinin her arızasını tamamıyla sıfırladık, kullanılabilir hale getirdik ve ondan sonra sahiplerine de teslim ettik. Biz depremin ilk gününden itibaren yola çıktık ve önce Hatay Kırıkhan'da, sonra da Hatay merkezde çeşitli hizmetler yaptık. Şimdi Sayın Başkanımız Mehmet Oktay'ın olurlarıyla biz Marmaris Belediyesi'nde bir arama kurtarma ekibi oluşturmuştuk. Tabii bunun dışında başka çalışmalarımız da oldu ama ilk günden itibaren arama kurtarma ekibiyle sahadaydık. Sonrasında bizim temizlik işleri desteklerini sağladı. Hem temiz su ihtiyacı anlamında hem sokakların ve alanların temizlenmesi anlamında yine destek vermeye çalıştık. Bunun dışında da teknik personelimiz yine 3 farklı ilde hasar tespit çalışmalarında da bulundu. Bunun dışında insani yardım dağıtımlarında bulunduk. Çeşitli ihtiyaçları karşılayacak şekilde. Bunun dışında yine Marmaris'e gelen afetzedelerimiz oldu. Bunlara ev sahipliği yapmak konusunda da inanılmaz bir çaba gösterdik. Bütün Marmaris halkı gerçekten bütün afetzedeleri kucakladı. Belediye olarak da yine farklı alanlarda çeşitli hizmetleri kendilerine sunduk. Bu süreç içerisinde sadece biz değil, eminim ki bütün Türkiye bu işlerin bir ucundan, hangi ucu olursa olsun bir ucundan tutarak bölgeyi tamamen kalkındırmaya ve insanları mutlu etmeye çalışmaktayız. Umarım hani biz de bunun bir parçası olabilmişizdir. Ben afet çalışmalarına yaklaşık çeyrek asırdır devam ediyorum, hem akademik hem saha. Belediyelerde bu işler daha yeni yeni olgunlaşmaya başlamışken hani benim başkanım Sayın Mehmet Oktay yaklaşık 3,5 yıl önce afet çalışmalarına yönelik bir oluşuma gitti ve çok daha çabuk organize olabilmekte ve bölgelere ulaşabilmekteyiz. Hani bu anlamda üstümüze düşen her işi yapmaya da hazırız. Ben kişisel olarak da kendi yaptığım işin mecnunuyum diyebilirim. İşimi o kadar önemsiyor ve o kadar seviyorum. Şimdi özellikle biz hayatı idame eğitimlerinde bile hep şunu söyleriz. Mutlaka bir barınma ihtiyacının giderilmesi gerekiyor. Hayatta kalabilmenin en temel unsurlarından, o motivasyonu sağlayabilmenin en temel unsuru bu Çünkü ve bu anlamda barınma ihtiyacının bir an önce sağlıklı bir şekilde giderilmesi gerektiğini düşünüyorum. Şu anda çadırlardan artık konteynerlara ya da prefabriklere bir geçiş olması gerektiğini ve en kısa zamanda da hak sahiplerine ve ihtiyaç sahiplerine kalıcı konutların yapılması gerektiğine inanıyorum. Umarım süreç içerisinde bunu son derece hızlı bir şekilde başarabiliriz. Ahbap Derneği de çok gurur duyduğum ve üyesi olmaktan çok mutlu olduğum bir dernek. Sahada tamamen art niyetsiz, tamamen adil bir şekilde son derece güzel çalışmalar yapıyorlar. Ben de bunun bir parçası olarak yine Malatya bölgesinde gönüllü olarak bu çalışmalara destek verdim. Yaklaşık 12 gün ekiple birlikte çalıştım. Sonrasında da burada çalışmak gerekiyordu ve bu bölgede çalışmaya geldim.